Evet abiler. Şimdi yaklaşık 5 kilometre yürüdük. Şu anda çıkıyoruz. Başkanım bir el salla oradan başkanım. Evet, gençler tırmanıyor. 5 kilometreden sonra yokuş yukarı çıkıyoruz. Evet. Raşit babam. Evet. Harun. Harun Bey. Evet abiler. Adnan'ım. Bakın güneş de doğdu. Yorgunlar. Yorgun kardeşler. Evet. Menduh babam. Vay maşallah vay. Evet. Şimdi Aşk Vadisi'nin tepesine doğru çıkıyoruz. Orhan Bey. Evet. El sallayın el. Evet abiler. Bakın arkadaşlar. Güneş de doğdu. Karşı taraf Çavuşili. Evet. Evet abiler. Bizler artık vız geliyor, tırıs gidiyor. Harun'um. El salla bir Harun. Evet. Dostlar, tam bir oksijen depolanıyor.